Vesselamu ala men itteba'al huda. Sevgili gençler ve kıymetli dinleyenler, selam hüdaya tabi olanların üzerine olsun. Hazreti Ali Efendimiz kerremallahu veçhe ile bir Yahudi dev savaşçısının, arslan boğan bir savaşçının hikayesini, mücadelesini, cihadını değerli dostlarım burada hakkaniyetli bir konuya işaret etmek için zikretmek lüzumunu hissettim. Değerli dostlarım, Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hayber Kalesi'ni kuşatmıştı. Hayber Kalesi dışarıdan gelen hücumlara karşı çok tahkim edilmiş, muazzam efendim burçlarıyla, duvarlarıyla gerçekten de fethedilmesi çok zor olan bir düşman Yahudi kalesiydi ki Peygamber Efendimiz bu kaleyi kuşattı ve uğraşıp duruyorlardı almak için büyük mücadeleler veriliyor ve savaş epeyce uzun sürdü. Değerli dostlarım, bu mücadelenin içerisinde biliyorsunuz o zamanlarda savaşlarda kişiler şahsi olarak çıkıyorlar. Kahramanlar savaşıyorlar. İki tarafın kahramanları, büyük savaşçıları böylece birbirlerine gözdağı vererek cesaretlerini kırıyor veya şevke getiriyorlardı. İşte bu usul ve adab üzere Hazreti Ali Efendimiz elinde Zülfikar'la Yüce Peygamberimizin emriyle savaş meydanında Hayber Kalesi'nin duvarlarının dibinde Zülfikar ile büyük bir mücadeleye girdi. Kaleden çıkan herkesi imana davet ediyor ve kabul etmeyenleri değerli dostlarım Zülfikar ile Allah'ın izniyle biçiyordu. Ve bunlar günler böyle devam ettikçe bir türlü Hazreti Ali Efendimizin hakkından gelemeyen Yahudi kafirleri değerli dostlarım nihayet dağdan ağdan dönen Esedül Umsak adında arslan boğan kahraman efendim efsane kahramanlarını görünce dediler ki hah dediler işte geldi Esed. Ancak Ali'nin hakkından Esed gelir diyerek efendim Hazreti Ali Efendimizin karşısına güya kendilerine göre büyük kahramanları olan bu Esedül Ümsak'ı aslan boğan ne demektir biliyor musunuz? Arslanları eliyle boğuyor bu adam. Öyle büyük bir dev. Yedikleri zaman bir hayvanı kendi başlarına yiyorlar. Müslüman oldukları zaman ise birkaç lokmayla doyuyorlar. Bu türden insanlar bunlar. Ve savaşta bir tanesi biliyorsunuz kendi acımasızlığını, kahramanlığını göstermek için kendi atının dört bacağını birden biçtiğini biçerek yine Hazreti Ali Efendimiz'e gözdağı veren bu efendim zalimler, işte onlardan bir tanesiydi bu Esedül Ümsak.
Nihayet bunu Hazreti Ali Efendimizin karşısına sürdüler. Bütün Müslümanlar gözetliyor. Büyük bir mücadele olacağını görülüyordu. Ve gerçekten de mücadele sürdü sürdü. En sonunda Hazreti Ali Efendimiz atının üzerinden doğru şimşek gibi gelen bu şahsı böyle boş böğründen kalkanıyla vurarak nefessiz bıraktı. Allah'ın izniyle yere düşürdü. O anda derhal bir kartal gibi üzerine çöktü ve Zülfikar'ı boğazına dayadı. Ve onu öldüreceği sırada yerden bu şahıs Hazreti Ali Efendimizin yüzüne doğru bir tükürük savurdu, tükürdü ve Hazreti Ali Efendimiz derhal kalktı yerinden ve o kafirin de kalkmasına müsaade etti. Ya Ali dedi, seni dedi kızdırarak hiddete getirip bir an evvel beni öldürmen için sana tükürdüm dedi. Kızsın beni bir an evvel kessin diye neden beni bıraktın dedi. Değerli dostlarım, efendim efsanemiz Allah'ın arslanı Hazreti Ali Efendimizin verdiği cevaba bakınız. Ben Allah yolunda mücadele meydanlarında, cihat meydanlarında bizler Allah için savaşırız. Allah rızası için yaparız bu mücadeleyi, cihadı. Allah rızasının dışında başka bir mücadelemiz olmaz. Ben seni demin Allah rızası için kesecektim ve öldürecektim. Lakin sen benim yüzüme tükürerek beni hiddete getirdin, kızdırdın. Şimdi bu olaya nefsim karıştı ve ihlasım bozuldu. Eğer bu durumda ben de seni öldürmeye kalkarsam ben bundan mesul olurum. Onun için seni öldürmekten vazgeçtim diyerek kafire böyle cevap verdi. Evet, zaman durdu, tarih durdu, akılların hayranda kaldığı, hayran olduğu müthiş bir gerçek olay gelişti değerli dostlarım. Dedi ki ya Ali dedi, ben seni kızdırmak için bir an evvel beni kessin diye tükürdüm. Bir an evvel işimi bitirsin istedim. Fakat sizin dininiz böyle incelikli ve hakkaniyet taraftarıysa, bu kadar ince ve hakkı gözetiyorsa o din hak dindir. Gel bana İslamiyet'i öğret. Nasıl Müslüman olacağım diyerek Hazreti Ali Efendimiz'den ricada bulundu. Hazreti Ali Efendimiz ona kelime-i şehadet getirterek değerli dostlarım Müslüman olmasına vesile oldu. Değerli dostlarım, demek ki el buğzu fillah, Allah için buğz etmek. El hubbu lillah, Allah için sevmek. El hükmü lillah, hüküm de Allah içindir. Allah, Allah rızası namına verilir. Eğer bizler insanlara, düşmanlara, günahkarlara kızacaksak Allah rızası için kızarız. Seveceksek Allah rızası için severiz. Hüküm de Allah'ındır. Kendi kafamıza göre asla hüküm verip de yanlış bir yola gidemeyiz. Mesuliyetin vebalin altına giremeyiz. İşte bizim dinimiz bu kadar inceyken, Ve zerre kadar karıncanın hakkını korurken, efendim sineğin hakkını korurken, efendim köpekleri katletmenin, yanlışlıkla katletmenin veya hayvan tayfelerine zulmetmenin elbette ki bir büyük mesuliyeti olacağını da bu arada hatırlatmış olalım ki karıncanın hak hayatını veren bir din insanoğlunun bütün ihtiyaçlarını karşılayacak durumdadır ki insanlar, Müslümanlar ancak İslamiyet'e, bu hak dinine zerre kadar, toz kadar efendim hilaf olmayan, yanlışlık, haksızlık olmayan bu yüce dine girdiklerinde kurtuluş sahibi olacaklar ki bizler de bu esasları göz önünde bulundurarak yapacağımız her şeyi rızayı ilahi için bu şekilde yapmak durumundayız. Aksi takdirde kendi kafamıza göre yollar bulup çığırlar açar, kendi kafamıza, nefsimize göre hareket edersek inanın büyük bir mesuliyetin altında kalır ve vebalinin, vebalinden kurtulamayız. Değerli dostlarım, işte dinimizin inceliği bu. İslam bu. E şimdi görüyoruz. Zamanımızda ve eski devirlerde hep gördük. İnsanlar birbirleri koltuk için, makam için kırıp geçirip kan döküyorlar. Efendim koltuk savaşları, saltanat savaşları bakıyorsunuz hiç yok da eften püften adamlar güya Müslümanlık adına birbirlerini tarih boyu boğazlayıp dur, dur, durmuşlar. İşte bu nedenledir ki değerli dostlarım, Osmanlı'nın altı yüz otuz sene sürdüğü hükümranlık işte bu yüksek değerlere temessük ettiği, sımsıkı sarıldığı zaman sürmüş ve ne zaman bozuldularsa da bu din ortadan, bu şekildeki bu imparatorluk dinden uzaklaşan, dine sırt çeviren, lakayt kalan bir milleti de bu şekilde başsız ve semeresiz bırakarak tarihe gömülmesine neden olmuştur. Değerli dostlarım, işte dini mübin İslam'ın incelikleri böyledir. Bizim her şeyimiz, her şeyimiz Allah için olması lazım. Allah rızası için yapmamız lazım. Bugün bu incelikleri anlayan gerçek Müslümanları göz önüne alarak hareket etmemiz lazım. Başkalarının din düşmanlarının dedikleri gibi kendi uydurdukları teröristleriyle, İslam alemine sardıkları teröristlerle Müslümanları adeta terörist gören, efendim boğaz kesen, el kesen, kol kesen efendim insanlar veya caniler olarak görmeleri asla doğru değildir. Aslında bu canilik kendilerinden kaynaklanan bir nedendir ki Müslümanlar, gerçek Müslümanlar değerli dostlarım, kimsenin bırakın hatırını bile kırmaktan, kalbini bile kırmaktan çekinen, incecik düşünen, derin bir mesuliyet ve zihniyet sahibi, iman sahibi kimselerdir ki bunlar Allah'ın rızasına eren, Allah'a tabi olan ve selamu ala men ittebe'al hüdanın nur yolcularıdır. Rabbim hepimizi o güzel insanlardan eylesin, sonumuzu hayır eylesin değerli dostlarım.